Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ilk defa karşınıza şeyleyim, güncelleme notları ile ilgili. Hemen size bunları aktaracağım. İlk ek-, hızlı hızlı geçeceğim. İlk ekranda gördüğünüz gibi artık arka planlarımızı yapılandırabiliyoruz. Market kısmına geçiyorum. Ee, şöyle planör geldi. Bir tanesi cash'le, bir tanesi yirmi dört madalyayla. Şöyle M otuz iki silahı geldi. Biliyorsunuz bu çoğu oyunda var. Bomba atar olarak kullanılıyor. Sonra şurada şöyle bir kısım var arkadaşlar. Artık herkes kendi arabasını yapabilecek, ücretli ve ücretsiz bir şekilde. Şöyle shop kısmına geldikten sonra anlatabileceğim bir şey var mı? Araba parçalarını buradan bulabilirsiniz. Burada yeni iki tane karakter var arkadaşlar artık. Onlar bende gözükmüyor. Heh. Hala gözükmüyor. Neyse sonra gösteririm. Buralarda bir şey yok. Şimdi buralarda da bir şey yok. Ha, bu kısmı anlatayım size. Artık oyuna V I P'lik geldi. Aylık ödeme yaparak, e, buradaki şeylerden yararlanabilirsiniz. Güzel fakat pahalı, alınmaz. Önermiyorum. Sonra burada yeni, e, şey var. Şans çarkı var. Ve onlar zaten hiç önermiyorum. Onlar çok pahalı. Kazık. Hemen garaj kısmına geliyorum. Silahları geçtim. E, yeni iki tane karakteri göstereyim size hemen. Şuradan match kısmından göstereyim. Bir tanesi Taekwondo Girl. Bir tanesi Taekwondo Master. Ee, güzeller, ucuzlar. Eğer yoksa alabilirsiniz. Ee, sonra hangi kısma geçeceğiz? Buralarda bir şey yok. Artık şunlar geldi arkadaşlar. Ee, emojiler geldi. Bunları yapabiliyorsunuz, duygular. Bazıları karakterler özel. Mesela Deadly Hacker diyor. Bende var o. Hemen kullanalım, deneyelim. Deadly Hacker'ı kullandım. Şöyle bakalım ne yapacak. Gayet güzel. Diğeri Clara'ymış. Bende Clara da var. Clara'yı da kullanıp deneyelim bir. Bu da güzelmiş. Ama kullanmam. <laughs> Ardından garaj kısmında anlatacağım başka bir şey yok. Şu yeni eventlar kısmında şu araçları toplayarak şey alabilirsiniz. Ee, sandık alabilirsiniz aracınıza koymak için. Hemen size araç garajı bakın arkadaşlar, alt kısımda bu talent point kısmına girdiğimiz yerde garaj var. Garaja basıyoruz.
Hemen garajımıza giriyoruz. Sizin için baştan bir araba yapacağım. Şöyle assembly'e basıyoruz. Demolish diyeyim. Baştan yapacağım şimdi. Frame kısmı aracın alt tarafı. Oradan başlamanız gerekiyor. Hop. Hop. Eğer hani şey olmasını istiyorsanız simetrik, buradan ekstra yapabilirsiniz. Önce tekerlekleri koyacağım. Bakın iki çeşit tekerlek var. <coughs> Bir tanesinde ekstra yuvarlak içinde şey var. Gümüş, tar, gümüş renkli bir şey var. Bu dönen tekerlek oluyor. Arabanızın en ön kısmına bunlardan koymak zorundasınız. Yoksa güzel olmaz. Ya dönmez araba yani. Ardından arka taraflara bir hemen iki tane hızlandırıcı olarak normal tekerlekler. En arka tarafa dönüşler rahat olsun diye bir normal teker daha koyacağım ben. Şimdi şuraya bir normal teker daha koyayım. Hızı artsın mı? Konuluyor mu? Konuluyor. Şöyle yapacağız mecburen. Şuraya da en arkada döner tekerlek arkadaşlar. Hop. Buraya da aynı şekilde yapıyoruz. Bu aracı sizin için yapıp deneyeceğim birazdan. Hop. Bunları koyduk. Kabin kısmı sizinki, sizdeki şu olacak. İki kişilik oluyor bu. Bunu ben koyacağım şimdi. Bu bendeki. Bu dört kişilik yanılmıyorsam. Deneyeceğiz birazdan zaten. Şöyle simetri bir şekilde yerleştirmek istiyorum. Evet, yerleştirdim. Sonra chest yerleştireceğim ben buraya. Ama chestleri yerleştirmeden önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Birazcık da süs olsun aracımızda. Şunları kapatıyorum. Burası değil, left. Heh. Tekerleklerin üzerine şunlardan yerleştirmek istiyorum süs olsun diye. Bunların maliyeti yok. Ve denecek kadar az yani. Çok maliyetli bir şey değiller. Right. Bu da sağ kısım için olan. Hızlı bir araba yapacağım. Şu anlık pek özenmiyorum. Şöyle hemen arka tarafa şunu koyacağım. Bunun normal şartlarda ne işini bilmiyorum, bilmiyorum ama ben böyle bir amaç için kullanacağım. Chest koyacağım şimdi arabamıza. Hop, bu bir. Aa, bunu rotateleyebiliyor muyuz acaba? Horizontal. Hı. Şöyle şöyle bir.
Aslında şöyle yapıp şunu bir tık da sola kaydırsak. Hı, fena olmadı arabamız. Artık e, arabaya chest'e koyabiliyoruz. Başka koyabiliyor muyuz? Aa, başka da koyabiliyormuşuz. Ben şöyle yapayım o zaman. Şunların üzerine de birer tane koyayım. İşimi bu kadarcık görecektir. Yeterli olacak. Şurası yamuk oldu. Orayı düzelteyim. Aa, yine yamuk oldu. Niye böyle oluyorsun sen? Şöyle yukarıdan yapayım. Horizontala basıyorum. Bu sefer yamuk olmazsın herhalde. Heh. E, dört tane sandık attık arabamıza. Şimdi taret sistemi. Arabaya taret koyacağım. Şu an sol üstten bakabiliyorsunuz ne kadar H Q istediğini aracınızın. Şu anki iki yüz yirmi iki istiyor benimki. Taret başına yüz isteyecek. Taretler çok masraflı. Şöyle en tepeye bir tane taret koyacağım ben. Taret de yetkili çalışıyor sanırım. Onu da birazdan göstereceğim size. Tam ortalı olmadı. Ben onu bir ortalayayım. Hı. Ortaya bir tane taret koydum. Bir adet de hangi tarafa koysam? Bir adet de ön tarafa koyacağım. Gerçi şu an kaç H Q? üç yüz yirmi iki H Q. Hadi bir taret daha koyayım. Denemelik olsun. Acımayayım H Q'ya sizin için. Görmüş olun. Bir taret de buraya koydum. Gördünüz. Ya hadi gelin ben bir taret daha koyayım. Ha, enerji bitti. Bir şey yapamıyorum artık. Ana, neden böyle oldu? Hmm, aha, arkadaşlar bakın. Totalde on iki, e, şey koyabiliyormuşuz. Onu doldurmuşum ben. Bu kadarlık yeter o zaman. Bu enerji ne, neye bağlı olarak artıyor bilmiyorum. Zaten yeni geldi. Ben şimdi geçip size bu arabayı craftlayacağım. Şunu demeyi unuttum arkadaşlar. Ee, şimdi arabayı craftladım dedim mi? Bir saniye attı. Tekrardan garaja gireceğim. Girelim. Yaptığınız arabayı nasıl test edeceğinizi göstereceğim. Test drive'a tıklıyoruz. Bakalım nasıl gidiyor aracımız. Hızı nasıl?
Hızı bence gayet iyi. dört tane sandık taşıyacak sonuçta bu. Raidlere giderken her türlü bu aracı kullanırız diye tahmin ediyorum. Çok şekilli bir şey olmadı fakat başlangıç için iyi. Daha sonraları tabii taktikleri konuşturacağız. Deneriz bir şeyler. Onları da görürsünüz zamanla. Neyse şimdi geçiyorum. Evet beyler. Ee, şimdi oyun içine geldik. Oyun içinde yeni gelenleri anlatacağım size. Sağ üstte su geldi. Görüyorsunuz. Şimdi craft kısmında şuradan şeyleri göstereceğim size. Bu e, Shared Machine dediği beş elli altı taretin mermisi. Shared Shotgun dediği de pompalı için. Vehicle kısmında aracımızı bastık, az önce yaptık, görmüştünüz. Başka yeni ne geldi beyler? Oyun içinde anlatmam gereken.
Oyun içinde yeni gelen e, M otuz iki miydi? Yanlış hatırlamıyorsam. Yeni silahımız geldi.
Aa, aynen onu söyledim.
Grenade Launcher namı diğer.
Beyler hatırlatma yapayım. Şu raid'in kısmındaki kazmayı sakın almayın. Çöp bir şey. Aynen. Artık buradan suyunuzu fullleyebiliyorsunuz. Hop, içtim suyu. Şimdi arabaya koyuyorum beyler, hazır mıyız? Az bir kenara çekilin.
Hazırız.
<laughs> Hadi bismillah. Araba bu. Araba şimdi operate diyor. Operate dediği şey neymiş?
Operate dediği yetki. Yetki ve hatta taret. Taret koyabiliyor.
Aha, burada tarete, tarete mermi koyabiliyorum.
Ne?
Şuradan. Operate kısmından.
Yanlış bilmiyorsam
Şey vereceğim size bak şimdi. Üçünüze de yetki veriyorum. Evet, en fazla üç kişiye yetki veriliyormuş.
bir de
Şimdi üçünüzün yetkisini verdim.
yanlış bilmiyorsam Ulaş, yanlış bilmiyorsam bir de e, yetki verdiğin kişiler kullanabiliyor arabayı.
Beyler chestler otuz altılık büyük chest. dört tane chest atmıştım arkaya. Hepsi otuz altılık. Yok, yetki vermemiştim ama az önce binmiştiniz. Şimdi attım benzini. Atlayın bir tur atalım. Hızı nasıl?
Alo.
Hızı nasılmış test edelim. Alo. Bir saniye Emir, videodayız. E, atlayın bir hızını test edelim arabanın.
Yaz atla kanka.
Ha, ben şu şeyleri ayarlamadım. Hızı gayet iyi bence. altmış küsur basıyor. Daha da çıkıyor.
yüz otuz beş çıktı.
Yok, o lag'dan olmuştur.
Yok.
Nit- Nitro halinde yetmiş beşi buluyor. Geri geri gel. Hızlı.
Yok.
Ya hızlı değil ama kötü de değil. O dört kişilik kadar kötü değil. Araba dört kişilik bu arada. bin mi dört kişi. Şimdi taretlere birazcık mermi koyayım. Taretlere mermi atayım.
Tamamdır. Yetkiyi al. Unutma.
Şöyle dur, önce önce atayım da şu beş elli altıya benzer bir mermi var. Ondan.
Bak aynen. Otomatik kontrol.
Üsttekini bak attım, çalıştı. Alttakini de atayım mermiyi. E, H Q setli olanlarınız uzaklaşsın. Yetkisini alayım. Üstüne doğru gideyim. Nasıl sıkacaklar acaba?
Tamam, ben uzaklaştım mı? Benimkini al.
Canlarınız full değil mi?
Full. Al benimkini.
Tamamdır. Şey kısmından yetkini çektim. Şimdi dur orada. Mesafeyi tartalım. Çok bir uzak mesafeyi sıkmıyor.
Sıkıyor.
Oo. Kaç vuruyor?
Dört canım gitti sadece. Dört can.
Ciddi misin?
Aynen.
Allah Allah.
dört iki iki vuruyor mermi başına.
Sen ciddi misin?
Aynen. H Q set olduğundan dolayı büyük bir ihtimal. Hani çok yakından biraz seri bağladığında
De ama iki iki ne ya?
gibi.
iki iki de rezalettir hani.
Yani, yani.
Yetkin alayım senin de. <laughs>
Taret taret babından kötü.
Ben V S dalarım. Aha şey. Yağız bir tane sen de deneyim önce hasarı. Sen de aynı vuracak.
Bana vuruyor.
Çıplak olana kaç vuracak acaba?
Ya normal
Hasetle alakalı o zaman.
rifle taretmiş.
Şöyle yapalım. Mami bir tane uzaktan silahın var mı? M dört bir de mermiyi bitirme.
M dört silahım yok. Erol abi verir misin M dördünü?
Gel, gel ben sana vereyim. Bir ar- araca sık bakayım. Ne kadar cana gidecek.
Aldım. Uzaktan mı sıkayım yakından mı sıkayım M dörtle?
Araca bir ha, o mesafeden sık.
Kaç can?
Bir üç beş tane sık.
Bir saniye. Numaraları açayım.
Kanka ben bu konu hakkında bilgi sahibiyim.
dört, yirmi dört yirmi dört.
Ee, Ulaş'ın ay şey arabanın belirli yerleri yirmi yiyor, bazı yerleri on yiyor.
Aynen. yüz dokuz yedi az önce.
Değişiyor yani. Vurduğun yere göre değişiyor kanka.
yüz dokuz. Ama ah, canı bayağı yüksek çünkü canı çok gitmedi. Birazcık sprey at.
Aynen.
Hani bir mermiyi iyi tuttur.
Mermi versene Erol abi. Erol abi.
Verdi mi? Aa, sanki ben mermi yedim.
Tamam.
Bir saniye. Sürücü koltuğunu sıkar mısın? Emin değilim ama sanki mermi yedim. Ha yok, yememişim.
Yok. Yemiyor.
Bu arada bayağı dayanıklı araba. Hani bu S M G ile falan patlamaz.
Yani nereden baksan yüz mermiye yakın sıkacağım gibi şu anda.
Ya şöyle bir oyun tarzı yaptığımda operate deyip şunları durdurayım.
Bak. yüz mermi sıktım şu anda. Lan kapat kapat. Taretleri kapat.
Heh, mermileri kapattım.
yüz mermi sıktım. Hatta bir şarjör yetten sıktım. yüz otuz beş elli altı mermisine bu kadar canı gidiyor.
Ha, bunu ne olarak kullanırız? Ee, raid sıralarında şu chestleri, chestleri falan taşımak için item.
Drop bence. Aynen, kolay kolay gitmiyor.
Hani normal şartlarda hani şeyi önemsemesem görünüşü, e bunu doldururum chest, anladın mı?
Ortada
iki üç tane daha chest atarım bunu.
aynen, biraz tekerlekleri yamuk koymuşsun sadece.
Harbi mi? Nesi yamuk?
Aynen. Ama
Mermisini bulamayız. Yok abi, ilklerde spark kastıkça arada sırada şey yaparız. Beyler bu arada mermisi Workbench üçte çıkıyor, bilginiz olsun. Random atarak buluyorsunuz. Neyse, videodan bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.